Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün ablanızla e...
Bugün e... <laughs>
ya bir dakika ben konuşacağım.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bugün ablanızla soru cevap e, videosu çekiyoruz. Ablanız soruları seçti bu arada. Yani hepsini seçemedik çünkü iki yüz seksen dört tane yorum gelmiş. Çok fazla. O yüzden yani ablanız...
Evet, gerçekten çok fazla. Yani alamadıklarımız kusura bakmasın. Çünkü zaten hemen hemen hepsi aynı sorular.
Ama konuşmama bir izin verseydin. Kral.
Tamam, sen konuşmasan da olur, neyse. O zaman çok uzatmadan başlayalım sorulara. Birbirinizi ne kadar seviyorsunuz?
Çok seviyorum yani. İlk tanıştığımdan beri çok seviyorum ablanızı.
Evet. Yani arkadaşlar ben de çok seviyorum ama yani erkek işte. Ama seviyorum. Evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Orasını Allah bilir yani. Şimdi biz bilemeyiz.
Aşkım öyle değil yani. Düşünüyor musun, düşünmüyor musun?
Düşünüyorum tabii ki de ama yani belli olmaz ki. Belki ileride ayrılacağız yani, bir şey olacak falan. Onu biz bilemeyiz.
Yani o da sana bağlı. Adam olursan ayrılmayız zaten.
Ne alaka ya? Sen de kadınını bileceksin kardeş.
Ne diyorsun ya? <laughs> Neyse.
Tamam hadi.
En sevdiğiniz X YouTuber kim?
Lara P K X'te.
Benim de en sevdiğim X YouTuber kendim arkadaşlar.
Kim?
Kendim.
Sesin gitti.
En sevdiğim X YouTuber kendim ben. Ben kendi kanalımı çok seviyorum.
Ya beni sevmiyorsun yani.
Yani seni de seviyorum ama ilk kendi kanalım.
İşte yani görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse.
Bizi ne kadar seviyorsunuz? Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum bu arada. Çünkü yani takipçilerimin e, çoğusuyla hem Snapchat'ten hem de Instagram'dan iletişimde olduğum için hepsiyle hemen hemen arkadaş gibiyim. Hepiniz çok tatlısınız gerçekten.
Tamam ya, fazla prim kasma. Şimdi ben söylüyorum arkadaşlar.
Kes sesini. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben ben zaten hani sizi sevmezsem o kadar özel pet şarkı yapmam, anladınız mı? Yani size sohbet ediyorum, hepinizin e, mesajlarına kalp atıyorum, yorumlarınızın hepsini okuyorum. Ama sadece kalp atıyorum çünkü neden? Çünkü herkese tek tek cevap veremem zaten. O yüzden sadece kalp atıp geçiyorum.
Tamam hadi uzatma.
Yani önemli bir tut ya! Önemli bir şey olursa arkadaşlar o zaman normal cevap veriyorum. Kalp bir şey atmıyorum. Kalple maymuncuk.
Tamam, sıradaki soru. YouTube'da en güzel içerik ürettiğini düşündüğünüz kanal kim?
İlk ben mi söyleyeyim?
Evet.
Abi yani Türk diyorsa Ruhi Çenet. Ruhi Çenet'i çok seviyorum. Çünkü adam e, global oynuyor. Yani çok güzel videoları var yani, severek izliyorum. Belgesel tadında.
Hı hı.
O kadar senin.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, benim öyle bir en sevdiğim kanal falan yok. Ben YouTube'da yani bilmiyorum, kafama göre.
Ama demiş ki en sevdiğin içeriği üreten yani.
Genelde müzik falan dinliyorum.
Bu cahil arkadaşlar ya.
Cahillikten değil, neyse diğer soruya geçiyoruz. Lara ablayla tanıştıktan sonra ne zaman aşık oldun? Söyle.
İnsan ilk günden aşık olur.
Ya he he.
Vallahi.
Aşkım ilk günden aşık olamazsın.
Ya ilk günden aşık demeyeyim de yani ilk günden sevdim yani. Aşık olduğumu hatırlamıyorum yani. Yani aşık oldum ama ne zaman oldum ki bilmiyorum ki. Belki sevgili olduktan bir iki hafta sonra, belki bir ay sonra.
Neyse.
Onu hatırlamıyorum arkadaşlar.
Ee, yaşlarınız kaç?
Ablanız on sekiz, ben yirmi iki.
Ee, en sevdiğiniz renkler ne? Benimki siyah, yeşil ve pembe.
Benimki sadece siyah.
Ee, Lara ablayla nasıl tanıştınız?
Bir tane F P S oyunda. İsmi de Garena Free Fire. Abla, evet ablanız bottu.
Free Fire. <laughs>
İçinden geçtim. Tanıştığımızda V S de attık. Ağlattım onu. Öyle.
Ne zamandır P K X'de oynuyorsunuz?
altı ay oldu mu benimki bilmiyorum ki. Ya da dört beş aydır benim oynuyorum ben.
Ben iki bin yirmiden beri oynuyorum arkadaşlar.
Oh my god.
En sevdiğiniz yemek?
Sarma.
Benimki de patates kızartması.
Çok ruhsuz değil mi arkadaşlar ya? Se- vizyonsuza bak. En sevdiği yemeğe bak.
En sevdiğiniz yönetici?
Ben yani oyuna yeni başladığım için hani kimseyi tutmuyorum yani.
Tutmak değil, en sevdiğiniz diyor.
Tamam, siz hiçbirini sevmiyorum. <laughs>
Ee, benim en sevdiğim yönetici büyük ihtimalle Gossip Girl olabilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ee, X D Tuber arkadaşınız var mı? Benim çok var.
Yok, ben arkadaş edinmiyorum. Yaşları benden küçük olduğu için. Lara P K X'de yetiyor.
Ee, yüzünüzü gösterecek misiniz? Yani şu an öyle bir şey düşünmüyoruz.
Ya ben yirmi milyon da olsam göstermem.
En sevdiğiniz abur cubur.
Kritik bir soru. Şu an düşünüyorum. Sen cevapla.
E ben abur cubur sevmiyorum arkadaşlar. Yani olsa yerim ama olmasa da yemem. Hani öyle bir sevdiğim bir şey de yok.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Obez var ya, kocaman cipsi bir açışta devirip yiyor hepsini. Yalan söylüyor.
<laughs> Ama seviyorum da değil yani. Se- öyle değil yani.
Tam en sevdiğin abur cubur ne yani?
Canım çektiği için.
Çeşidini söyleyeceksin.
Ya abi abur cubur yok en sevdiğim.
Büyük ihtimalle benim cips arkadaşlar. Cipse bayılırım.
Ee, leziz anılarınızı okuduk diye bir video çeker misin? Yani olabilir bence. Ben çekerim diye düşünüyorum.
Ablanız çekermiş.
Tamam, diğer soruya geçelim. Ee, en büyük hayaliniz ne?
Ablanızla güzel bir hayat kurmak.
Ee, benim en büyük hayalim Japonya'ya gitmek ya da
Tek başına. Ben yokum.
yani ilerideki eşimle diyeyim.
Oo. Oo.
Ne kadar süredir sevgilisiniz?
dokuz aydır.
Hı hı. Yüzünüzü gösterecek misiniz? Yani hayır arkadaşlar.
Hayır.
Ailenin sevgili olduğunuzu biliyor mu? Biliyorlarsa karşı geldiler mi?
Hayır, biliyorlar.
Ya benim annem biliyor. Sadece babam biraz yani bir tık şüphe müphe yani babam bir tık sorun çıkardı ama yani engel olmadı. Hangi dilleri biliyorsunuz?
Türkçe. Türk'üm ben.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Türkçe biliyorum arkadaşlar. İngilizce biliyordum.
Oh my god.
Yani bir tane Türkçe, bir tane İngilizce. Ee, bir zamanlar işte azıcık Rusçam vardı ama hiç çalışmadığım ve konuşmadığım için unuttum.
Oo.
Yani iki üç kelime biliyorum Rusçadan, o kadar. Ama genel olarak İngilizce ve Türkçe zaten ideal. Sıradaki soru.
Hı hı.
Ee, öncelikle sizi çok seviyorum. Biz de seni.
Biz de seni seviyoruz.
En sevdiğiniz dizi film?
En sevdiğim dizi Dexter. En sevdiğim film ise...
Hayır, öyle kendi olarak izlediğim değil, beraber izlediğimizden bulacağız.
Öyle bir şey dememiş ki ama.
Ben öyle diyorum ama.
İyi tamam. mister Plankton benimki.
Benim de en sevdiğim e, mister Plankton ve All of Us Are Dead. Gerçi onu birlikte izlemedik ama.
Yok ya, o, o güzel ama yani mister Plankton daha güzel. Daha duygusal.
Evet abi, yani mister Plankton gerçekten çok güzel arkadaşlar. E, kreatörlük başvurusu yapacak mısın?
Evet, üç Ekim'de yapacağım inşallah.
Hatırlatma, Ceylin ablaya bir tane binek Pams borcun var. Evet.
Hayır yok arkadaşlar. Tobias verdim.
Hayır var.
Hayır, ondan sonra da Faizka verdim ablanıza.
Yalancıya bak ya.
Lan Faizka verdim ya sana.
<laughs> Neyse neyse hatırlamıyorum.
Ha, tabi tabi işine gelmez.
En sevdiğiniz yemek ve tatlı. Yemeği söyledik, tatlıyı söyleyelim. Benim en sevdiğim tatlı arkadaşlar trileçe ve ekler.
Ee, benimki de üç tane var arkadaşlar. Ekler de var. Triliçe de var. Bir de e, şekerpare.
Oğlum ben hiç şerbetli tatlı sevmiyorum. En sevdiğiniz şarkı?
Hmm. Benimki Let It Happen. Belki söylememiş.
Let It Happen.
Hı hı.
Arkadaşlar yani e, benim öyle bir en sevdiğim şarkı diyebileceğim şarkı yok. Yani kulağıma hangisi güzel gelirse onu dinliyorum.
Arkadaşlar ablanız Billie Eilish fanı.
Evet yani ben Billie Eilish şarkılarını dinliyorum genel olarak. Ama öyle yani kulağıma genel olarak en sevdiğim şarkı şu an direkt Billie Eilish diyeyim ya. Onun şarkılarını seviyorum. Seçim yapamam.
Tam bir tanesini seç işte yani. Mesela Bad Guy olur. Diğerleri.
Ee, Billie Eilish'ten en sevdiğim şarkısı. Oğlum buna cevap veremem yani. Bu çok zor bir soru. Her neyse.
Tamam.
Ee, ne zaman tanıştınız?
yirmi dokuz Aralık değil mi?
yirmi dört yirmi dört Aralık, ne yirmi dokuzu ya?
Ha pardon, tamam tamam yirmi dört Aralık'taydı arkadaşlar. Ee, P K X D kanalı ol- neden olmak istediniz? Yani ben neden olmak istedim? Benim kuzenimin kanalı vardı. Dedim ben de içerik üreteyim falan. Öyle başladı.
Yani ben ablanızla ablanızla tanıştıktan iki üç ay sonra, hani sevgiliyken iki üç ay sonra bana dedi oyunu yükle, birlikte oynayalım, yükledim. Ondan iki ay sonra filan da dedi sen de YouTube kanalı aç. Açtım yani.
Tamam. Ee, abla en sevdiğin çizgi film hangisi? Buna sen de cevap verebilirsin. En sevdiğim çizgi film, yani arkadaşlar ben küçükken çok izlerdim. Ee, ama şöyle bir sıralama yapabilirim. My Little Pony, Çilek Kız, e, Winx. <laughs> Başka ne vardı? Çok var. Sürekli dizi izlerdim. O gibi falan izlerdim yani. Onun aklıma başka hiçbir şey gelmiyor ki. Cartoon Network'te takılırdım genelde işte yani. Ya da Disney'de takılırdım, ikisinden biri.
Arkadaşlar benim Sünger Bob ya.
Ee, abla en sevdiğin dizi. Hmm. En sevdiğim dizi. Yani arkadaşlar ben zaten öyle normal genel bir dizi izlemiyorum. Sadece K-drama olarak dizi izliyorum. Ondan da zaten en sevdiğim iki tane şey yapabilirim. mister Plankton, e, All of Us Are Dead. All of Us Are Dead aşırı güzel bu arada. Bu kadar.
Diğer soru.
Ama sen de cevap versene, en sevdiğin dizi hangisi?
En sevdiğim dizi e, Dexter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Buraları kırparsın.
<laughs> Yok, kırpmayacağım, böyle atacağım.
<laughs> Aşkım kırpacaksın. Ee, dur tekrar alıyoruz, hayır.
Görüşürüz.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için boşver ya, kapattım ben.
Ee, alamadıklarımız varsa üzgünüm.
Ben